Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Şimdi bugün e, Emirdağ iki yüz altmış beşinci sayfadaki üstada sorulan bir soru var. Üstad bunu bir mektupta cevaplamış. Bunu incelemeye çalışacağız. Mesele Mehdiyet meselesi. Malum son zamanlarda insanların konuştuklarına bakarsan, hadiselere bakarsan böyle bir Mehdiyetle alakalı çok ciddi bir beklenti, bir ümit böyle insanlar arasında fazlaca konuşulmaya başlandı. Bununla ilgili üstada bir soru sorulmuş. Ee, sorunun içeriği şöyle, gene okuyacağız da. Diyorlar ki hani senin Mehdi'yi görüyorlar, bu doğru mudur diye üstada soruyorlar. Üstad da bununla ilgili açıklama yapıyor. Mehdiyet'in üç vazifesinden bahsediyor. Bu üç vazifeyi kimlerin yapacağını, nasıl yapacağından bahsediyor. Şimdi ilk başta soruyu soralım. Soruyu hangi abinin sorduğu belli değil, İsim yazmıyor. Ama çok güzel, net, böyle yani üstada bu nedir, bu nedir, bu nedir diye çok ciddi, güzel bir soru sorulmuş. Öncelikle soruyu düz okuyorum. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Nur'un ehemmiyetli ve çok hayırlı bir şakirdi. Çokların namına benden sordu ki, ya üstada bu soruyu birçok kimse sormuş. Üstad da bu Nur'un ehemmiyetli ve hayırlı bir şakirdi kimse onun sorduğu soruya karşı bu mektubu gönderiyor. Nur'un halis ve ehemmiyetli bir kısım şakirtleri pek musırrani olarak ahir zamanda gelen Ehli Beyt'in büyük bir mürşidi seni zannediyorlar. Ve o kadar çekindiğin halde onlar ısrar ediyorlar. Üstad bunu kabul etmemek için çekiniyor fakat e, üstadın şakirtleri buna şey yapıyorlar, ısrar ediyorlar. Sen de bu kadar musırrani onların fikirlerini kabul etmiyorsun, çekiniyorsun. Üstad da ısrarla bu mehdiyet meselesini tam olarak kabul etmiyor. Elbette onların elinde bir hakikat ve kat'i bir hüccet var. Sen de bir hikmet ve hakikate binaen onlara muvaffakat etmiyorsun. Bu ise bir tezattır. Herhalde hallini istiyoruz. Şimdi bu e, üstada Âl-i Beyt'ten gelen büyük bir mürşit gözüyle bakanların elinde bir hakikat var, kat'i bir hüccet var. Fakat üstad da bir hikmete ve hakikate binaen bunlara e, olumlu cevap vermiyor ve devamında güzel bir şekilde izah ediyor. Ben de bu zatın temsil ettiği çok me- mesaillere cevaben derim ki, o has nurcuların ellerinde bir hakikat var. Fakat iki cihette bir tabir ve tevil lazım. Şimdi doğru, yani bu ellerinde bir hakikat var bu soruyu soranların ama bunu güzel bir şekilde tevil etmek lazım diyor Üstad ve ileride tevil edecek. Birincisi, Çok defa mektuplarımda işaret ettiğim gibi Mehdi Ali Resul'ün temsil ettiği kutsi cemaatinin şahs-ı manevisinin üç vazifesi var. Şimdi Üstad e, Mehdiyetle alakalı kullandığı yerlere bakarsanız burada mesela demiş ki Mehdi Ali Resul, Mehdi geçiyor, e, Büyük Mehdi geçiyor. Değişik Mehdilerden bahsediyor Üstad. Her asırda gelen Mehdilerden bahsediyor. Buradaki geçen kelime Mehdi Ali Resul diye geçiyor. Temsil ettiği kutsi cemaatinin şahs-ı manevisinin üç vazifesinden bahsediyor. Şimdi Mehdi Ali Resul şöyle düşünebiliriz. Kendisine kitap verilen, kitap ilham edilen Mehdi. Yani elinde ciddi bir eseri olan, kendisine bu eserin ilham vasıtasıyla yazdırıldığı bir Mehdi'den bahsediyor Üstad burada. Ve bunun temsil ettiği kutsi cemaatin şahs-ı manevisinin üç tane vazifesi var diyor. Bu üçünü teker teker Üstad açıklayacak inşallah. Eğer çabuk kıyamet kopmazsa ve beşer bütün bütün yoldan çıkmazsa o vazifeleri onun cemiyeti ve seyitler cemaati yapacağını rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Şimdi e, bu Mehdi Ali Resul'ün bir cemiyeti var. E, bu cemiyet bu vazifeyi yapacak ve seyitler cemaati de var. Yani sayısı milyonları bulan çok kuvvetli ve kesretli bir e, cemaatten bahsediyor Üstad. Seyitler cemaati, peygamberimizin soyundan gelen insanlar. Bunlar e, değişik yerlerde böyle tarikatlar, cemaatler vasıtasıyla bir araya gelmişler. E, zamanında savaşlara katılmışlar, ciddi e, faaliyetlerde bulunmuşlar. Şu anda da dünyanın birçok yerinde böyle bir grup halinde, cemaatler halinde fakat kısmen e, böyle zahiren dağınık gibi duruyorlar. Bunlar da inşallah bir araya gelecekler. Bu Mehdiyet'in son vazifesinde bunlar çok ciddi rol alıp e, bir kuvvet olarak, yani Üstad bunu e, maddi kuvvet diyor. Maddi kuvvet olarak bizzat e, yani bir ordu mu dersiniz, siyasi bir oluşum mu dersiniz, artık e, Mehdiyet manasında Mehdi'ye çok ciddi yardım edeceklerini söylüyor. Şimdi e, üç büyük vazifeden bahsedecek. E, peşinden farklı bir yer aldım. E, şimdi Mehdiyetle ilgili bakarsanız etrafta birçok şey dönüyor. Birçok söz dönüyor. İnsanlar değişik fikirler söylüyorlar. Hadisleri değişik şekillerde tabir ediyorlar bu Mehdiyetle ilgili hadisleri. Bu niye böyledir? Ee, Üstad onu şurada hemen e, bahsetmiş. Öncelikle burayı anlatalım. Niye bu piyasada bu kadar farklı Mehdi ile ilgili farklı fikirler var? Farklı düşünceler var, farklı yorumlar var. Üstad burada bunu açıklamış. Diyor ki din bir imtihandır, bir tecrübedir. Yani bir imtihan. Yani e, sonucunda e, farklı cevaplar verebileceğin, e, yanılabileceğin bir imtihan. Yani din budur. Kesinlikle e, iman edeceksiniz. Ondan sonra işte şu mucizedir, Aklınız tamamen elinizden alındı. İman ettin ettin, etmedin işte cehennemliksin gibi insanlara bir e, tavırda bulunmuyor Allah. E, akla kapı açıyor. Yani insanların düşünmesini istiyor. Kendi iradeleriyle bu e, tercihi yapmalarını istiyor. O yüzden din bir imtihandır, bir tecrübedir. Yani eğer bir imtihan, bir tecrübe olmayıp da bir zorlama olsaydı insanlar mecburen hepsi e, Müslüman olacaktı ki buna zaten ihtiyaç yok. Ervah-ı aliyeyi ervah-ı safileden tefrik eder. Yani bir imtihan olması neticesinde Hazreti Ebu Bekir'in makamıyla Ebu Cehil'in makamı birbirinden ayrılıyor. Eğer bir imtihan, bir tecrübe olmasaydı bunların makamı aynı kalacaktı. Bu zaman insanlığın bir manası kalmıyordu. Buna ihtiyaç yoktu. Zaten sabit makamda Allah'a ibadet eden, kulluk eden melekler vardı. Öyleyse ileride herkese göz ile görülecek vukuatı öyle bir tarzda bahsedecek ki ne bütün bütün meçhul kalsın ne de bedihi olup herkes ister istemez tasdike mecbur kalsın. Şimdi Peygamberimizin bazı hadisleri var. Bu hadisler biraz tevil ve yorum istiyor. Müteşabih hadisler oluyor. Niye bu şekilde Peygamberimiz bahsetmiş? E, imtihan ve tecrübe olarak bunlardan bahsetmiş. Yani şu şudur, bu budur, bu böyle olacak, bu böyle olacak deyip kesin bir şekilde sınırlarını çizse, özelliklerini birer birer insanların tam olarak gözüyle gördüğü zaman anlayacağı şekilde belirtmiş olsa bu imtihan kalmazdı. Herkes gördüğü zaman ha bu Peygamberimizin bahsettiği Mehdi diyecekti. İnsanların hepsi ona tabi olacaktı. O zaman imtihanın sırrı ortadan kalkacaktı. Ya ne bütün bütün meçhul kalıyor, yani ne bütün bütün bilinmez, insanların anlamayacağı şekilde kalıyor, ne de çok açık bir şekilde insanların ister istemez tasdike mecbur kalacağı bir hale geliyor. Akla kapı açıyor, ihtiyar elinden almıyor. Zira eğer tamamen bedahet derecesinde bir alamet kıyamet görülse, yani herkesin gördüğü zaman ha bu kıyamet alametidir diyeceği bir alamet olsa, herkes tasdike muztar kalsa, o vakit kömür gibi bir istidat, elmas gibi bir istidat ile beraber kalır. Yani e, ahir zamanda olacak olayları herkes gözüyle gördüğü zaman direkt anlayabilse, o zaman e, kömür gibi biriyle elmas gibi birinin birbirinden ayrılması mümkün olmuyordu. Sırrı teklif ve netice imtihan zayi olur. İşte bunun için Mehdi ve Süfyan meseleleri gibi çok meselelerde çok ihtilaf olmuş. Yani bu Mehdi ve Süfyan meselelerinde ne bütün bütün meçhul kalıyor bu Peygamberimizin bahsettiği hadisler, ne de çok bir, açık bir şekilde oluyor. İnsanlar tasdike mecbur kalıyor. Yani Peygamberimiz tam arada söylemiş ki insanların aklen düşünüp anlamaya çalışıp ihtiyarı da elinden alınmayacak şekilde bunları e, araştırması gerekiyor.
Hem rivayet dahi çok muhteliftir, birbirine zıt hükümler olmuş. Birbirine zıt hükümlerin olması insanların e, bu meseleyi işte tam olarak anlayamadığından. Yani ne bütün bütün meçhul kalıyor ne de bedihi oluyor. Herkes, herkes ister istemez tazike mecbur kalıyor. Şimdi Mehdiyet'in e, üç vazifesinden birincisi, fen ve felsefenin tasallutuyla ve maddiyun ve tabiyyun taunu beşer içinde intişar etmesiyle her şeyden evvel felsefeyi ve maddiyun fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır. Şimdi Mehdiyet'in üç tane vazifesinden bahsettik. Birinci vazifesi imanı kurtarmak. Yani kısaca özetleyecek olursak, birinci vazife ve en mühim vazife, diğerlerini de tetikleyecek, onlara rehberlik edecek olan vazife imanı kurtarmak vazifesi. Üstad zaten bu mektubun sonunda söyleyecek. Bu birinci vazife en mühim ve en ehemmiyetli vazife. Niye böyle? Yani insanların böyle birer birer fert olarak imanının kurtulup bir cennete gitmesi var. Bir de yani böyle siyasi olarak bir ciddi bir oluşum olup insanlarda imanın olmaması var. Yani hangisi tercih edilir? Tabii ki yani birer birer insanların, fertlerin imanının kurtulması. Bu şekilde ahiret yolculuğunda e, cennete varmaları tabii ki daha önemli. Şimdi bu e, Mehdiyet'in birinci vazifesi imanı kurtarmak dedik ya. Acaba bu vazifeyi kim yapmış? Böyle e, farklı yerlerden e, şeyler yaptım, atıflar yaptım. İlki Şualar altı yüz doksan dokuzdan. Risale-i Nur'un eczaları sözler namıyla iştihar etmişler. Sözler ise Arapça kelimattır ve o kelimat ile Kur'an'ın hakaikini o derece mahzı hak ve aynı hakikat olduğunu ispat etmiş ki bu zamanın dinsiz filozoflarını tam susturuyor. Bu zamanda dinsiz filozofları tam susturan eser Risale-i Nur eserleri. Bu bir. İkincisi, Risale-i Nur'un eczaları sözler namıyla iştihar etmişler. Buraya aynı yer kopyalanmış. Oraya geçelim. Zira asrımızda kainat fenleri ve maddi ilimler revaçta olup yeni yetişen nesiller bu ilim ve fenleri okudukları hem tabiyyun ve maddiyunun din ve maneviyat aleyhindeki neşriyatları, tabiatperestlik ve maddeperestlik bu asırda çok ciddi bir e, revaç buluyor. Hem küfrü mutlak cereyanı ki hiçbir din ve maneviyatı tanımayan, küfrü mutlak yani İslamiyet, Hristiyanlık hiçbir dini kendi tanımayan, ortadan kaldırmaya çalışan ve Allah'a iman hakikatine karşı muarıza ederek dinsizliği neşreden, İslam'ı fikri zedeleyen ve bütün beşeriyeti tehdit eden, yeni nesillere ve gençlere imansızlık fikri küfrisini aşılamak isteyen kitap, broşür, gazete gibi neşir vasıtalarının İslam ve iman düşmanlarınca ön plana alındığı böyle acip ve dehşetli bir zamanda elbette Risale-i Nur'a okunmasına, neşredilmesine şiddetle ihtiyaç ve zaruret var.
Şimdi bu zamanda tabiatperestlik, maddeperestlik, küfrü mutlak, bu, bunların karşısındaki en önemli eser gene Risale-i Nur'dur. Yani gençlerin imanını kurtaran gene burada Risale-i Nur'dur. O şekilde bahsediyor. Fakat şu zamanda maddiyun fikri herkesi sersem ettiğinden en bedihi bir şeyde zihinlere vesvese vermiş. İşte şöyle vesveseleri izale için hassi kalbinin ve izan aklinin pek çok menbalarından bir mukaddeme ile dört menbaına işaret edeceğiz. Üstad burada gene aynı şekilde maddiyunluk fikrini, e, vesveselerini izale için Risale-i Nur'u işaret ediyor. Gene e, devamında hem Risale-i Nur bu zamanda bir taun-u beşeri olan, yani insanlıkta böyle çok ciddi bir salgın hastalık gibi yayılan maddiyunluk fikrini iptal etmek için cinni ve ruhanilerin vücutlarını kat'i hüccetler ile ispat etmeye çalışmış. Bu meseleye üçüncü derecede bakmış, tafsilatını başkalara bırakmış. E, baktığımız zaman gene e, bu ruhaniyatları, cinleri, e, melekleri inkar eden bir maddiyunluk fikri var. Bunları da gene karşısına çıkıp bu meseleleri ispat etmeye e, uğraşan Risale-i Nur'dur. Bir de Üstad e, şualarda diyor, Risale-i Nur bu Mehdiyetliğin birinci vazifesini tamamıyla e, Nur şakirtleri bunları görmüşler. Nur şakirtleri birinci vazifeyi tamamıyla Risale-i Nur'da gördüklerinden. Yani bu imanı kurtarmak davasını bu zamanda yapan Risale-i Nur. Mehdiyet'in üç tane vazifesi var. Birincisini yapan Risale-i Nur'dur. Devam ediyor. Gene birinci vazifenin devamı bu siyah olan yazı. Ehli imanı delaletten muhafaza etmek ve bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ile meşguliyeti iktiza ettiğinden. Ha, demek ki bu ehli imanı delaletten muhafaza etmek çok ciddi bir meşguliyet gerektiriyor. Yani senelerini vermek gerekiyor. Siyasetten, dünyadan elini eteğini çekmek gerekiyor. E, tamamen bu meseleye yoğunlaşmak gerekiyor ki bu meseleyi tam halledilebilsin. E bunu tam olarak yapan kim? Üstattır. Yani hayatı ortadadır. Tarihçeyi hayatı malumdur. E, tüm hayatını bu meseleye vakfetmiş. Bununla ilgili birkaç yer aldım. İşte o müfteriler yaşı sekseni bulmuş, zehirlerden şiddetli hasta, dini hizmetinden dolayı ömrü hapishanelerde çürümüş bir İslam kahramanı. Üstadın bu dini hizmetinden dolayı ömrü hapishanelerde geçmiş. Yani tüm ömrünü bu dini hizmete adamış. Gene e, burada bir örnek daha. Rus'un başkumandanı kasten önünden üç defa geçtiği halde ayağa kalkmayan. Yani bu Rusya'ya esir düştüğü zaman Üstad, e, Rus başkumandanı önünden geçiyor. İnsanların hepsi ayağa kalkıyor. Üstad kalkmıyor. Yani e, izzeti ilmiye, e, o alim sıfatı, Üstad'daki ilim alim sıfatı bu başkumandana karşı üstadı ayağa kaldırmıyor.
Ve tenezzül etmeyen ve onu idam tehdidine karşı İzzet-i İslamiye'yi muhafaza için onu başını, ona başını eğmeyen. Yani kalkmazsan idam edileceksin diyorlar ama gene de o tehdide karşı İzzet-i İslamiye'yi muhafaza için ona başını eğmeyen, İstanbul'u istila eden İngiliz başkumandanına ve onun vasıtasıyla fetva verenlere karşı İslamiyet şerefi için idam tehdidine beş para ehemmiyet vermeyen ve tükürün zalimlerin o hayasız yüzüne cümlesiyle ve matbuat lisanıyla karşılayan Üstad Fütuhat-ı Sitte'yi yazıyor burada. E, İngilizlerin İstanbul'u işgali sırasında. Gene e, İngilizler bu adamı hemen e, bulup ortadan kaldırmamız gerekiyor diye Üstadın peşine düşüyorlar. Ve Mustafa Kemal'in elli mebus içinde hiddetine ehemmiyet vermeyip namaz kılmayan haindir diyen. Ee, Üstad meclise çağrılıyor. Meclis, meclise geldiği zaman bakıyor ki <clears throat> mebuslarda çok ciddi bir namazlık, namaz konusunda e, gevşeklik var. Mecliste ilk konuşmasını namaz üzerine yapıyor. Tabi burada da ona karşı sinirlenen zatlar var. Ve Divan-ı Harbi Örfi'nin bu istiklal mahkemeleri kuruluyor. Dehşetli suallerine karşı şeriatın tek bir meselesine ruhumu feda etmeye hazırım deyip dal kavukluk etmeyen, yani insanları önce asıp sonra yargılayan bir zihniyet var. Yani böyle gözlerine kestirdiği insanları asıyorlar. Üstad bunlara hiç ehemmiyet vermiyor. Ve yirmi sekiz sene gavurlara benzememek için inzivayı ihtiyar eden bir İslam fedaisi. Yani gavurlara benzememek, kafasına şapka giyip o değişik kıyafetleri üstüne giymek meselesi. Bir İslam fedaisi ve hakikat-ı Kur'aniyenin fedakar hizmetkarına maslahatsız, kanunsuz denilse ki sen Yahudi ve Hristiyan papazlarına benzeyeceksin. Onlar gibi başına şapka giyeceksin. Bütün İslam ulemasının icmana muhalefet edeceksin. Yoksa ceza vereceğiz denilse elbette öyle her şeyini hakikat Kur'aniye feda eden bir adam değil dünyevi hapis veya ceza ve işkence, belki parça parça bıçakla kesilse, cehenneme de atılsa, katiyen yüz ruhu da olsa bütün tarihçeyi hayatının şehadetiyle feda edecek. Şimdi e, bunu niye okuduk bu örnekleri? Hemen geri geliyorum. Şu kısım için okuduk. Ehli imanı delaletten muhafaza etmek ve bu vazifeyi hem dünya hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ile meşguliyeti iktiza ettiğinden. Şimdi bu, şimdi bu imanı kurtarmak meselesinde e, bir eser ortaya koyabilmek için ve ehli imanı delaletten muhafaza edebilmek için e, meşguliyet, e, çok ciddi bir meşguliyet iktiza ediyor. Devamında da hemen şurada diyor ki Üstad, Hazreti Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. Şimdi Mehdi Ali Resul kendisine kitap verilen, e, kitap ilham edilen daha doğrusu, kitap ilham edilen bir Mehdi bu imanı kurtarmak davasında ömrünü feda ediyor. Bu imanı eserleri ortaya koyuyor. Peşinden gelen Mehdi ise buna e, vakit ayıramayacak kadar meşgul oluyor. Başka meseleler, saltanat var, hilafet var, İttihad-ı İslam var. Bunlarla meşgul olduğundan dolayı ömrünü imani eserlere feda edecek vakti olmuyor. Bunu kim yapıyor o zaman? Mehdi Ali Resul yapıyor. Bu zat e, ömrünü imani eserlere feda ediyor. Peşinden gelen Hazreti Mehdi ise e, onun ile iştigale vakit kalmadığı için hazır bir program olarak o Mehdi Ali Resul'ün e, kitaplarını kendine program yapıyor. Çünkü Hilafet-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam cihetinde saltanatı onun ile iştigale vakit bırakmıyor. Şimdi bu e, ikinci vazifeye bakıyor bu, hilafete bakıyor. E, Mehdi hilafeti ilan edecek. Gelecek saat Mehdi, e, hani üç vazifeden bahsettik. Bu ikinci vazifede hilafet var. Hilafet ilan edilecek. Hilafeti ilan etmesi için ciddi bir siyasi uğraş, bir e, otorite gerekiyor. Bunun için imani eserler e, hazır bir program olarak önüne konulmuş oluyor. Bunlardan faydalanıyor. Herhalde o vazifeyi ondan evvel bir taife bir cihette görecek. Yani bu imani eserleri bu Mehdi'den önce e, bir taife hazırlayacak. E, bir program olarak e, hazır elinde e, direkt başlayacak yani Hazreti Mehdi. O zat o taifenin uzun tetkikatı ile yazdığı eserleri kendine hazır bir program yapacak. Onun ile o birinci vazifeyi tam yapmış olacak. Şimdi ikinci gelecek olan Mehdi birinci vazifeyi yapmayacak mı? Yapacak. Nasıl yapacak? Elinde hazır kitaplar olacak. Elinde bulunan bu hazır kitapları bir program yapacak. Program ne demek? Yani okullara e, eser, bu eserleri okullarda ders olarak koyacak. E, insanların çok rahat ulaşabileceği şekilde yayınlayıp e, neşrine çalışacak. Gerek televizyonlardan, gerek basın ve yayın organlarından, gerek bu kitapları basıp dağıtıp insanlara ulaştırmasından. Yani e, şu an hani pragmatizm veya ne bileyim işte faydacılık, yararcılık, eğitim bunun üzerine gidiyor. Ama e, inşallah bunu program yapmasıyla bu eğitim sistemi e, baştan aşağı değişecek. Dediğim gibi bu Hazreti Mehdi birinci vazifeyi bu eserleri kendine bir program yapmasıyla e, ilk vazifeyi de yapmış olacak. Peki nasıl yapacak? Tamam, elinde kitap var. Bu kitapları e, etrafa nasıl neşredip, yayıp bunları uygulamaya koyacak? O vazifenin istinat ettiği kuvvet ve manevi ordusu yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtleridir.
Ha, demek ki bu vazifeyi yaparken, bu programı uygularken kendisine bir kuvvet ve manevi bir ordu gerekiyor. Yani maddi, askeri olarak savaşan değil de insanlar içinde bu imani eserleri yaymaya çalışan ciddi bir ordu gerekiyor. Bu da yalnız ihlas ve sadakat ve tesanüt sıfatlarına tam sahip olan bir kısım şakirtlerdir. E, Nurcular içinde bu ihlası, sadakati ve tesanüdü e, muhafaza edebilen, tam sahip olan e, bir kısım şakirtler bu Mehdi'nin manevi ordusu olarak iş görecekler inşallah. Ne kadar az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılırlar. Demek ki e, nurcuların içindeki bu taife de az olacak veya insanların sayısına göre az olacak. Ama az da olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetli sayılıyorlar. Şimdi birinci vazife bitti. Birinci vazifeyi bir daha özetliyorum. İmanı kurtarma vazifesi. İmanı kurtaracak çok ciddi eserler yazılmış. Bunun için ömürler feda edilmiş. Ee, hazır bir program olarak bırakılmış. Gelecek olan Mehdi, ikinci Mehdi diyelim buna. Bunu e, hazır önünde bir eser olarak bulacak. E, bir kısım şakirtler, e, ihlas, sadakat, hemen şurada okuyalım. İhlas, sadakat ve tesanüt sıfatlarına sahip bir kısım şakirtlerin de e, desteğiyle bunu program olarak uygulayacak. İkinci mesele, e, şey ikinci vazife. Bu vazifeler e, insanların gözünde daha önemli görünüyor. Çünkü daha çok böyle geniş daireye bakıyor. İkinci vazife Hilafet-i Muhammediye aleyhissalatü vesselam ünvanı ile. Ha, demek ki bu gelecek olan zat hilafeti ilan edecek. Hilafeti ilan edecek. Bu ünvan ile halife olduktan sonra şeair İslamiye'yi ihya edecek. Şeair nedir? E, camilerdir, ezanlardır, İslami kıyafetlerdir. Ondan sonra e, e, bu dini yapılardır. Bunları ihya edecek. Ya bunlara baktığımız zaman şu an bunlarda e, böyle yasaklanan veya sıkıntı yaşanan ne var? En büyük alamet e, şu an için Ayasofya görünüyor. E, cami olmasına rağmen müzeye çevrilmiş. Bunu inşallah camiye tekrar çevirecek. Benim anladığım en büyük şairlerden biri. Bu, bunu yaptığı zaman inşallah çok ciddi bir kuvvet kazanacak. Alem-i İslam'ın vahdetini noktayı istinad edip, alem-i İslam'ın vahdetini, hilafet ilan edildiği zaman tüm İslam milletleri, tüm İslam alemi bir araya gelecek, bir fikir birliğine, bir e, böyle kuvvet birliğine, e, siyasi, askeri bir birliğe kavuşacaklar.
Bunu noktayı istinad edip beşeriyeti maddi ve manevi tehlikelerden. Ha, maddi ve manevi tehlikeler şu an ne görünüyor? Mesela savaş, açlık, kıtlık, dünyada böyle e, çevre kirliliğidir. Bunlara bir müdahale olacak. Yani tüm İslam milletlerini bir araya getirip bunları arkasına alan zat artık inşallah e, dünyada düzeni sağlamaya çalışacak. Sadece Müslümanlara değil, çünkü burada beşeriyet diyor. Tüm dünya üzerinde adaleti tekrar sağlamaya çalışacak inşallah. Manevi tehlikelerden ve gadab-ı ilahiden kurtarmaktır. Ha, o zaman gadab-ı ilahiden de kurtulacak. Hani bazıları soruyor ya bu virüs belası, bu ne bileyim bit belası, çekirge belası, şu belası, bu belası ne zaman biter? İnşallah hilafet ilan edildiği zaman ve şeair ihya edildiği zaman bu sıkıntı, musibet, gadab-ı ilahi bitecek inşallah. Bu vazifenin nokta istinadı ve hadimleri milyonlarla efradı bulunan ordular lazımdır. Ha şimdi bunu yapabilmek için ne gerekiyor? Milyonlarla ferdi bulunan ordular lazım. E bu ordu kuvvetini kim sağlayacak? İnşallah e, Seyitler cemaati sağlayacak. Şu an zaten sayıları milyonları geçen e, kuvvetli ve kesretli diyor Üstad. E, Mehdi'nin e, böyle askeri olarak ordusunda savaşacak, e, buna ciddi e, maddi destek sağlayacak olanlar, maddi ve manevi destek sağlayacak olanlar Seyitler cemaati. Burada büyük ihtimal oradan bahsediyor. E, Mehdiyet'in üç, üçüncü vazifesi, İnkılabat-ı zamani ile çok ahkam-ı Kur'aniyenin zedelenmesiyle. Yani Kur'an'ın hükümlerine bakıyoruz. Hayatımızda nerelerde geçerli, ne kadar uygulanabiliyor veya ne kadar uygulanması mümkün. Ee, şu an e, bazı şeyler kısıtlı veya uygulanamıyor veya bunların yerine başka şeyler konulmuş. Bunlar da inşallah değişecek. İslami hükümler hayatta cari olacak. Yani buna yasa mı dersiniz, anayasa mı dersiniz, ne dersiniz? Bunlar e, Kur'an'ın hükümleri uygulanmaya başlayacak ve şeriat-ı Muhammediye'nin kanunları. E, demek ki şeriat da gelecek. Bir derece tatile uğramasıyla o zat bütün ehli imanın manevi yardımlarıyla, ehli imanın manevi yardımları var bir. İki, İttihat-ı İslam'ın muavenetiyle İddia, İttihat-ı İslam'ı sağlayacak. Yani buna Cemahir-i Müttefika-i İslamiye diyor Üstad bir yerde. Yani İslami Cumhuriyetler Birliği. İslami Cumhuriyetleri bir araya getirecek inşallah. Yani nasıl olur? Ne bileyim NATO gibi, Avrupa Birliği gibi böyle değişik bir isimle, değişik bir şekilde bir araya gelip bu İslami Cumhuriyetleri bir araya, tek bir güç altına, yani hilafet altına toplayacak. Ve ulema ve evliyanın, bütün e, alimlerin, evliyaların da manevi desteğini alacak, fetvasını alacak. Ha, diyecekler ki bu zat e, halifedir, buna tabi olun. Tüm Müslümanları bu zata yönlendirecekler.
Ve bilhassa Ali Beyt'in neslinden her asırda kuvvetli ve kesretli bulunan milyonlar fedakar seyitlerin iltihaklarıyla o vazifeyi uzmaya yapmaya çalışır. Bu çok ciddi büyük bir vazife. Bunu yapması için <clears throat> bunların desteğini alması gerekiyor. Kimlerin? Bütün ehli imanın, İttihad-ı İslam'ın muaveneti, bütün ulemanın ve evliyanın ve seyitlerin, seyitler cemaatinin desteğini alarak bu çok ciddi büyük vazifeyi yapacak inşallah. Bu büyük vazife nedir? Hilafettir, İttihad-ı İslam'dır, yani İslami devletlerin bir araya gelmesi, ahkam-ı Kur'aniyenin ve şeriatın kanunlarının hayatta uygulanır olması ve e, şairin ihyası, İslami şe- şairin. Evet, ekran gitti geldi. Ee, inşallah bu vazifeleri e, bu zat yapacak. Şimdi buradan ne anlayacağız? Mehdiyet deyince e, bir Mehdi Ali Resul var, Ali Resul var. Yani kendisine kitap ilham edilen, imani eserler ilham edilen, bu eserlerle insanların imanını kurtaran bir Mehdi var. İki, bu birinci Mehdi, ikinci Mehdi'ye zemin hazırlayacak. İkinci Mehdi geldiği zaman bu eserleri program yapacak. E, halifeliği tekrar getirecek inşallah. İslami devletleri bir araya getirecek. Şeairi, İslami şiarları e, tekrar inşallah canlandıracak. İslami hükümleri ve şeriatı uygulamaya başlayacak. E, bu mektubun daha biraz daha devamı var. İsteyen e, devamını Emirdağ Lahikası iki yüz altmış altıncı sayfadan okumaya devam edebilir. Allah rızası için El Fatiha.